Araba oturmayı yasaklamışlar, görüyor musun? Şerit çekmişler.
Çektin ha. Hadi bakalım.
altmış beş yaş üstü gruba giriyorum. Yani elli günden beri evde kapalı kaldık. Yetkililerin böyle bir imkan sunması güzel oldu. En azından ayaklarımız açıldı. Bir kilometredir yürüyorum. Şimdi de biraz spor yapayım dedim. Fakat şöyle bir gerçek var. Şimdi daha önce devamlı yaşlar saat on bir ile üç arası dışarı çıkmasın derlerdi. Ben kalp hastasıyım. Kronik hastalar da çıkmasın denirdi. Şimdi bizi bu saatlerde dışarıya çıkardılar. Biraz sakıncalı oluyor. Allah'tan bir kent parkta ağaçlar falan var da dinlene dinlene bu işi halledeceğiz. İnşallah bu dışarı çıkma yasağı amacına ulaşır. Yaşlılarımız uyarlar istenene. Bundan sonrakiler de saatinde değişiklik yapılır. Ya akşamüstü yapılsın ya sabah yapılsın. Yani yaşlar e, önemli değil. Sabah erkenden kalkıyorlar. Ben saat sekizde de çıkarız. Genelde hep sabah saat altı ile sekiz arası yürürüm. E, iyi sağ olsun büyüklerimiz. Biz de biraz kendimizi düşünelim. Biraz da büyüklerimizi düşünelim. Bu iş inşallah amacına olur. Memleketimiz bu virüs belasından bir an önce kurtulur.
Söyle. Kemiklerim ağrıdı. Bize Cumhurbaşkanı, Sayın Sağlık Bakanı bizi bu izin şeyleri, belgeler verince pazar günleri Allah razı olsun iyi geldik. Yani yani açıldık yani. Çoktan iki aydan beri dışarı çıkamıyoruz. Evde kala kala kemiklerim ağrıdı, vücudum ağrıdı. Zaten ben bypass ameliyatı oldum. Efendime söyleyeyim, yaşım yetmiş dört. Allah'a şükürler olsun bugünlere. beş altı sene oldu. Doktorlarımız da memnunum.
kırk beş gün, elli gün sonra yasak kapsamından çıktığımız için bugün izinli sayıldık. Ama kimsenin olmadığı bir zaman ve çarşının kapalı olduğu bir zamanda olması bizim için açımızdan iyi olmadı. Bu yönden şikayetçiyiz. Şu anda çarşıda bizim kendi akranlarımızdan başka kimse yok. Ama yine de buna da çok şükür. Bir de bizim bu yasaklarımızın tamamen ne zaman kalkacağını, altmış beş yaş üstü yasakların ne zaman kalkacağını öğrenmek isteriz.
Bugün itibariyle bize verilmiş olan bu fırsatı değerlendirmek üzere çıkmış olduk. Yalnız güzel bir değerlendirme oldu. Güzel bir bize fırsat verilmesi yaşlar için gayet iyi oldu. Kalabalığa karışmamamız, onların bizim işimize karışmaması, Sonuç olarak gayet güzel bir fırsat. Biz de bu fırsatı değerlendirmek için bugünü değerlendirmek amacıyla buraya gelmiş bulunuyoruz.
yetmiş dört yaşındayım ama çelik gibiyim Allah aşkına.
Maşallah.
<laughs>